Ceylan ve fare kaplumbağayı kurtarmak için hemen bir plan yapmışlar. Ceylan avcının önüne çıkmış. Ceylan'ı gören avcı hemen onun peşine düşmüş. Fare de gidip avcının çantasını kemirmiş ve kaplumbağayı kurtarmış. Üç güzel arkadaş birbirlerine destek olduklarında neler yapabileceklerini görmüşlerdir. Mutlu mutlu evlerine dönerlerken, mutlu mutlu evlerine dönerlerken.
Gel bakalım. Hoppa.
Uyudu mu?
Abi, biz Müge ablanın dediği her bir şeyi iyice anladık, düşündük. Bundan sonra çok dikkatli olacağız. Meleğimizi hiç üzmeyeceğiz.
Evet abi. Bundan sonra gözümüz hep Meleğin üstünde olacak. Ama onu zorlamadan, anlayıp dinleyerek yaklaşacağız. Sen hiç endişelenme, tamam mı?
Sağ olun, sağ olun.
Ben sana bir çay koyayım abi.
Ben de yardım edeyim.
Bu iş böyle olmaz oğlum.
Hangi iş?
Biz ne kadar dinlemek istesek de, anlamaya çalışsak da bir çocuğun bir anaya ihtiyacı var.
Eh, kendi anası da çekip gitti değil. Ömrü billah anasız kalacak değil ya.
Benim torunumun bir anaya ihtiyacı var. Ha hemen, hemen aklına o kadın gelmesin. Çünkü kimseyi iyi edemez o gari. Çocuğunu kaybetmiş bir ananın hayatı karşı öfkesi vardır. Kalbini karartır. Benim torunumu iyi edeceğini daha da kötü eder o kadın.
Ben burada kızımın sağlığı için endişelenirken sen bunu mu düşünüyorsun ona? Ya ne taktın o kadına ya? Ya Mavi'yle ben.
Ha. Mavi'yle sen. Deyve beni. Deyvesene. Nesiniz, necisiniz oğlum siz Mavi'yle? Arkadaş mı, tanıdık mı, sevgili mi ne?
Ana bak başımın tacısın. Varımsın, yoğumsun. Ama artık aramızda bazı sınırların olması gerekiyor. Ya birbirimize yardım edem diyorum ya. Ya yoruyoruz birbirimizi ya. Ya yoruyoruz. Sonra aklımız karışıyor, kafamız karışıyor. Ne yapacağımızı bilemiyoruz. Ya yapmayın ana ya. Yapmayın gözünü seveyim ya.
Sınırmış. Hep o kadından öğreniyor bunları. Oğlumun huyunu suyunu değiştirecek. Sinsi kadın.
Sancar?
Ha, merhaba Mavi, nasılsın?
Uyku tutmayınca dükkana geldim. Yeni bir sufle tarifi deniyorum. Sen de uyuyamadın galiba.
Mavi sen benim neyimsin ya?
Arkadaşınım herhalde.
Arkadaş. Ha iyi, iyi. Arkadaş iyi ya. İyi tamam.
Niye ki?
Ya şimdi bir sorun olursa hani gidiyoruz geliyoruz görüşüyoruz ya. Burası da küçük yer. Ya sana laf falan gelmesin diye dedim.
Sancar şu anda ne yapıyorsun sen?
Bahçede seninle konuşuyorum. Meleği uyuttum.
Gelsene. Hem beraber kahve içeriz hem de yeni tarifimin tadına bakarsın.
İyi tamam ben geleyim ya o zaman. İyi geleyim ben. İyi, tamam.
Görüşürüz.